Büyük fikirlerin garajlarda doğduğunu artık biliyorsunuz. Şimdi sıra Mercedes-Benz inovasyonlarını yerinde görmeye geldi. Bir hareketinizle konfor deneyiminiz anında başlar. Ferah bir esinti. Değiştirilebilir aydınlatma. Masaj ve koku seçenekleri.
Jasmine.
Evet, büyüleyici. Dolby Atmos sistemimizle 360 derecelik bir ses deneyimine hazır mısınız? Yani müziği duyabileceğiniz yerler burası, burası ve burası. Deneyiminizi biraz kişiselleştirelim.
Hey Mercedes.
Profiliniz tanımlanıyor. Çalma listeniz hazır. Koltuklar ayarlandı. Ortam oldukça ferah. Batarya kontrol edildi. Şarj molası planlandı. Bu bir sihir. Mercedes-Benz İnovasyonları.